Öncelikle MRPD nedir? Kurumunuzu ve temel misyonunuzu bize nasıl anlatırsınız?
MRPD'nin genel açılımı zaten herkesin bildiği üzere Mission Row Polis Departmanı. Vizyonumuz ve sloganımız koru ve hizmet et. Yani şehirdeki vatandaşlarımızı koruyup ve onlara hizmet etmekle görevliyiz. Onların güvenliğini sağlamakla meşgulüz.
MRPD'nin görevleri nelerdir? Şehir için üstlendiğiniz sorumlulukları nasıl özetlersiniz?
Yani MRPD'nin genel üstlendiği görevler şehrin ana departmanı olduğumuz üzere birçok bölgeye de hakim olduğumuz için genel Southside içerisi olsun, şehir içerisi olsun herhangi bir olaya müdahale etmek. Tabii ki insanlara güzel bir dille yaklaşım sağlıyoruz. İnsanları kırmadan nazik bir şekilde uyarıp gerekli suçluları da tabii gerektiği dilden konuşarak bütün olayları çözmeye yönelik.
En değerli departmanımızın vatandaşlara iletmek istediği bir mesaj var mıdır?
Arkadaşlar yani suçtan uzak durun. Bizden korkmayın. Bazı insanlar polislerden çok korkuyor ve rahatsız oluyor. Biz sizi korumakla görevliyiz. Bizden yana size hiçbir zarar gelmez. Siz başka bir insanların canını tehlikeye atmadığınız sürece veya herhangi bir suça karışmadığınız sürece biz her zaman sizin yanınızdayız.
Kolluk kuvvetleri arasında en profesyonel birim olmak sizce nasıl bir duygu? Bu farkı yaratan şey sizce nedir?
Ya aslında çok güzel bir duygu. Çünkü biz özellikle MRPD olarak özellikle eğitimlerimizle birlikte sahada hem pratikler olsun hem çözüm odaklı ilişkiler olsun İnsanlarla daha ılımlı yaklaşıyoruz. İnsanların bizden korkmamaları için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki şehrin en disiplinli ve düzenli birliği olmayı nasıl başarıyorsunuz? Bu başarı ekip ruhunun rolü nedir?
Ekip ruhunun tabii ki de bu konudaki önemi çok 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 önemli. Biz şu an için departmanımızda yeni gelen kadetlerimiz olsun, Officer 1, Officer 2 olanlarımız olsun. 2 haftada bir toplu şekilde departman olarak eğitimlere katıyoruz. Hem bu saha içerisindeki kendilerini gelişmeleri konusunda olsun. Hatta İngilizce kurslarımız, Almanca kurslarımız bile var. Alison Onbaşımız bu konularla ilgileniyor. Dediğim gibi bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz ve bence bu farkındalığı çok fazlasıyla hissettirebiliyoruz insanlara.
Vatandaşlar en çok hangi durumda MRPD'ye başvurmalı?
Efendim en çok şu an şehirde bize başvuranlara gelen noktalar özellikle çalıntı araç mevzuları. Araçları çalınıyor. Devletimizin, halkımızın çok aracı çalınıyor ve suç örgütlerine karışıyor bu araçlar. Bu konular hakkında baş şüphe olarak araç sahipleri piyasaya çıkıyor. Bu yüzden araçları çalındığı gibi bize bildirsinler efendim. Bunu buradan söylemek istiyorum.
Efendim, şehirde güvenliğin artması için vatandaşlara vermek istediğiniz kişisel bir tavsiyeniz var mı?
Tabii. Efendim evden gerekmedikçe çıkmasınlar. Yani dışarısı gerçekten şu an kötü durumda. Biz tabii ayıklamaya çalışıyoruz, temizlemeye çalışıyoruz. Lakin iti var, uğursuz var, kopuğu var, iyi insanı var, kötü insanı var. Gerekmedikçe olaylara bulaşmasınlar. Baktılar bir yerde bir silah sesi yükseliyor. Baktılar bir gerilim var. Hemen uzaklaşsınlar efendim bölgeden. Evlerine kilitlesinler kendilerini.
Bütün suspectler etkisiz hale getirildi. Bölge kod 4.